Geçmiş hayatın yükünü taşıyan burçlar. Kaderin peşinde olduğu insanlar vardır. Her şeyi her şeyi doğru yaparlar. Ancak arkalarında atlatılamayan bir geçmişin gölgesini hissederler. Garip rüyalar görürler, başka çağlardan tanıdık yüzler, zamanın derinliklerine uzanan görünmez bağlar. Bu bir tesadüf değil. Bu, bu enkarnasyonda taşıdıkları geçmiş yaşamın yüküdür. Bu, zodyak burçları boşuna doğmamışlardır. Eski borçlarını ödemek, dengeyi yeniden kurmak ve izin verilenden daha fazlasını hatırlayan ruhlarını iyileştirmek için gelmişlerdir. Bazıları kayıplar ve yalnızlık nedeniyle bedel ödüyor. Diğerleri ise görünmez dünyanın perdesini açan şaşırtıcı sezgileri nedeniyle. Bazen bu anları daha önce yaşadıklarını, bu sözleri daha önce söylediklerini, bu gözleri daha önce gördüklerini sanıyorlar. Ve bu doğru. Geçmiş hiçbir yere kaybolmadı. Sadece şekil değiştirdi. Bugün hangi burçların bu görünmez yükü taşıdığını, ruhlarının neden bu kadar derin olduğunu ve geçmişin bugünü nasıl yönettiğini açıklayacağım. Eğer hikayenizin bu doğumdan çok önce başladığını hissettiyseniz benimle kalın. Duyacaklarınız hayatınızda birçok şeyi açıklayabilir. Şu anda abone olun. Böylece bu açıklamaları kaçırmayın. Çünkü belki de bugün geçmiş yaşamınız hakkındaki gerçeği öğreneceksiniz. İlk burç Aslan. Aslan, iktidar, hırs ve başkalarının kaderinden sorumlu olmakla ilgili geçmiş yaşamının yükünü taşır. Ruhu lider olduğu zamanları hatırlar. Mutlaka kral ya da hükümdar olarak değil ama başkalarının kaderini belirleyen kararları alan kişi olarak. Kalbinin derinliklerinde aslan, liderlik etmesini, yönetmesini, yönlendirmesini gerektiğini hisseder ve bu içsel his ona huzur vermez. Onun gücü ilham verme yeteneğinde yatmaktadır, ancak aynı zamanda bu en önemli sınavıdır. Sevdiği şeyi yok etmemek için gücü nasıl kullanacağı. Aslanın geçmiş hayatı onda aşırı gururla ilgili karmik bir anı bırakmıştır. Bir zamanlar her şeye sahipti. Nüfuz, statü, saygı ama aşırı ilgi odağı olma arzusu yüzünden hepsini kaybetti. Şimdi kader sadece kendini değil, etrafındakileri de görebilme yeteneğini sınıyor. Sanki çıkaramayacağı görünmez bir taç takıyor, bilgelik gerektiren bir görev sembolü.
Ve yaydığı ışığı paylaşmayı öğrenene kadar evren her seferinde ona şunu hatırlatacak: Alçak gönüllülük olmadan güç yalnızlığa götürür. Aslan, hayatında sık sık sabrını sınayan, ona meydan okuyan, aşağılayan veya kendi değerini kanıtlamaya zorlayan insanlarla karşılaşır. Bu bir ceza değil. Geçmişte başkalarından itaat talep ettiği eylemlerinin yankısıdır. Artık gerçek otoritenin gösterilmeye ihtiyacı olmadığını anlaması gerekiyor. Her provokasyona tepki vermemeyi öğrendiğinde eski karmik bağlarını çözüyor. İlişkilerinde aslan genellikle geçmişteki gücünü yansıtan partnerlere yönelir. Bunlar güçlü, gururlu insanlardır ve onunla birlikte olmak zordur. Ancak tam da bu insanlar sayesinde enerjisini arındırır. Kader ona başkasının gücüne saygı duymayı öğretmek için boyun eğmeyenleri verir. Aslan partnerinde eşit birini görmeye başladığında geçmiş borçları ortadan kalkar ve mücadele yerine uyum gelir. Aslan ayrıca aşırı kontrol arzusundan dolayı bir borç taşır. Geçmişte yakınlarının kaderini bile kontrol etmeye çalışmıştır ve şimdi güvenmeyi öğrenmek zorundadır. Onun dersi etkiyi kaybetme korkusunu bırakmak, olayların doğal olarak gelişmesine izin vermektir. Bu, merkezde olmaya alışkın biri için zordur. Ancak ancak bu şekilde gelişmesini farkında olmadan engelleyen yükten kurtulabilir. Bu hayattaki yolu sadece tanınmada değil, basit şeylerde, samimi insanlarda, huzurda değer görmeyi öğrenmektir. Aslan, gücün sembolü değil, sadece bir insan olmaya izin verdiğinde etrafında gerçek bir ışık belirir. O zaman bilinçsizce yarattığı gerginlik ortadan kalkar ve emirler yoluyla değil, ilham yoluyla yeni bir etki düzeyi açılır. Aslanı bazen takip eden finansal zorluklarda karmik dengenin bir parçasıdır. Geçmişte zenginliği değerini anlamadan kullanıyordu. Bu yüzden şimdi evren ona kaynağı takdir etmeyi ve cömertliği israfla karıştırmamayı öğretiyor. Gerçekten anlamlı olan şeylere, bilgiye, gelişime, başkalarına yardım etmeye, yatırım yapmaya başladığında maddi akış yeniden açılır. Aslan, enerjisinin güneş olduğunu unutmamalıdır. Güneş ısıtır ama yakabilir de. Kendi ateşini kontrol etmeyi öğrenene kadar ruhunun ışığı dengesiz kalacaktır. Kendini dünyaya bir şey kanıtlama ihtiyacı duymadan kabul ettiğinde, geçmiş onu geri çekmeyi bırakacaktır.
Onun büyüklüğü yönetmek değil, örnek olmakta yatmaktadır. Bu enkarnasyonda Aslan, geçmişin ana borcunu düzeltme şansı elde etti. İtaat için değil, özgürlük için sevmeyi öğrenmek. Eski hükümdar rolünü bırakıp akıl hocası, arkadaş, rehber olması gerekiyor. Gücün iktidar değil, başkalarına güven verme yeteneği olduğunu anladığında ruhu karmik baskıdan tamamen kurtulacak. Hayatını büyük bir şey yapması gerektiği hissiyle yaşıyor ve bu doğru. Ancak bu sefer aslanın büyüklüğü başka bir şeyde yatıyor. Sahip olmak değil, yaratmak becerisinde. İnsanları değil, kendi duygularını yönetmeyi öğrendiğinde sanki yüzyıllardır taşıdığı zırhı çıkarmış gibi rahatlayacak. Ve o zaman geçmişten geriye sadece anılar kalacak. Yük olarak değil, bilgelik olarak. İkinci burç Oğlak. Oğlak, ma- mantıklı bir açıklaması olmayan derin bir görev duygusuyla doğanlardan biridir. Ruhunda sistemler kuran, yapılar yöneten, düzeni sağlayan biri olduğu bir hayatın anıları vardır. Geçmiş, onda sert bir disiplin, soğuk bir ayıklık ve hatadan korkma duygusu bırakmıştır. Karması, bir zamanlar kötüye kulağı kötüye kullandığı ya da tam tersine başkaları için kendini feda ettiği gücün yüküdür. Bu hayatta Oğlak, aşırı kontrolü bırakmayı ve kendine insani zayıflıklar göstermeyi öğrenmek için gelir. İçinde hayatı sadece yaşamakla kalmayıp hak etmek zorunda olduğunu hissettiği için yorgunluktan bitap düşene kadar çalışmaya eğilimlidir. Bu, zirvede olduğu ama bunun bedelini yalnızlıkla ödediği geçmişin hatırasıdır. Şimdi kader ona gerçek gücün iktidarda değil, hayata güvenme yeteneğinde olduğunu anlaması için bir şans veriyor. Birçok Oğlak Burcu, yolun başında kaynak yetersizliği, dayanak kaybı, ailevi zorluklar gibi sınavlarla karşılaşır. Bu bir ceza değil, arınmadır. Geçmiş, onlara da istikrara çok güçlü bir bağlılık bırakmıştır. Bu yüzden evren onlara esnekliği öğretir. Alışkanlıklarını değiştirmelerine, eski kalıpları yıkmalarına, alışılmışın dışına çıkmalarına neden olan koşullar yaşamak zorundadırlar. Oğlak Burcu'nun karmik borcu duygulardan korkmaktır. Geçmişte iş, görev ve prestij uğruna duygularını bastırıyordu.
Şimdi ise hayat onu sürekli olarak mantığın yetersiz kaldığı, kalbin ise harekete geçmesini gerektiren durumlara sokuyor. Bu hesaplamak yerine hissetmek gereken zorlu ilişkiler veya gerçek uğruna faydayı feda etmek zorunda kalacağı seçimler olabilir. Ve Oğlak Burcu her kalbi dinlediğinde eski koddan kurtulur. Onun yükü kendine hafiflik izni vermemesidir. Her şey yolunda olsa bile nerede hata yapabileceğini arar. Bu eski sorumluluğunun bir sonucudur. Eskiden başkalarını yönetirdi ve herhangi bir hata pahalıya mal olurdu. Şimdi bu anı onu çok ciddi, temkinli ve kapalı hale getiriyor. Ancak kader ona başka türlü neşeyle ve sürekli gerginlik olmadan da yaşanabileceğini gösteren insanlar veriyor. Oğlak Burcu yardım almayı öğrenmelidir. Geçmişte sadece kendine güveniyordu ve şimdi bile yardım istemek ona zor geliyor. Ona göre yardım istemek zayıflıktır. Ama tam da yardım kabul etme yeteneği sayesinde eski borçlarını temizliyor. Kalbini başkalarına açtığında dünyanın düşman değil, müttefik olduğunu hissedecek. O, sistemlerin yaratıcısının olağanüstü güçlü enerjisini içinde taşır. Dokunduğu her şey şekil, yapı ve istikrar kazanır. Ancak bu seferki görevi sadece inşa etmek değil, eskinin yeniyi engellediği yerlerde yıkıma izin vermektir. Ve geçmişe tutunmamayı ne kadar çabuk öğrenirse yolu o kadar kolaylaşacaktır. Oğlak Burcu, iktidar deneyimi ve mükemmellik arzusu ile gelen bir ruhtur. Ancak onun gerçek misyonu kendine şefkat duymayı öğrenmektir. Bu hayatta sadece güçlü olmakla kalmayıp aynı zamanda canlı da olmaya izin vermelidir. Ancak o zaman yüzyıllardır onu ezen taştan kurtulabilir. Oğlak Burcu kendi gücünü kanıtlamayı bıraktığında bu güç doğal olarak ortaya çıkar. O, korkuyla değil, bilgelikle yöneten bir insan örneği haline gelir. Onun yolu, kontrol eden kişiden sükunetle yöneten kişiye dönüşümdür. Ve o zaman zor görünen her şey kendiliğinden yerine oturmaya başlar. Geçmişi ona hayatta kalmayı öğretti, bugünü ise yaşamayı öğretiyor. Ve bu geçiş en zor ama en değerli olanı. Oğlak Burcu, hayatı onu boyun eğdirme arzusu olmadan kabul etmeyi öğrendiğinde, eski zincirler kendiliğinden düşecek. Ruhu nihayet gerçek zirvenin özgürlük olduğunu hatırlayacak.
Üçüncü burç Yay. Ruhu, zihninin artık hatırlayamadığı şeyleri sessizce hatırlar. Ruhunda yüzyıllar boyunca uzanan savaşların, yeminlerin ve kayıpların yankıları yaşar. Yay, bir zamanlar adalete çok inanan biri olduğu geçmiş hayatının yükünü taşır. O, her şeye mal olsa bile gerçeğin yanında durdu. Ve şimdi bu hayatta içsel gücü onu sürekli mücadele etmeye zorluyor. Sistemlerle, insanlarla, hatta kendisiyle. O, özgürlüğe giden yolu aradığını sanıyor. Ama aslında bir zamanlar kaybettiği huzuru arıyor. Onun yenilgi korkusu şimdiki dünyadan değil. Bu çok eski bir anın yankısı. O zaman da kaybetmişti. Sesi duyulmamıştı, hakikat sessizliğe gömülmüştü. Şimdi durması mümkün değil. İkna etmesi, kanıtlaması, kurtarması, düzeltmesi gerekiyor. Dünya bunu istemese bile. Kalbi koruyamadığı insanların acısını hatırlıyor. Bu yüzden şimdi güçlü olma ihtiyacı duyuyor. Aşırı derecede güçlü. Bu yükün başkalarının elinde değil, kendisinde olduğunu anlamıyor. Yay burcu sık sık daha önce görmüş gibi olduğu insanlarla karşılaşır. Yüzleri, sesleri, hatta alışkanlıkları bile tanıdık gelir. Bunlar onun eskiden tanıdığı kişilerdir. Bazıları karmik düğümden kurtulmasına yardım etmek için geri döner, bazıları ise acıyı yeniden hatırlatmak için. Yorgunluktan öteye sevme yeteneğine sahiptir. Çünkü bir zamanlar açık kalan bir döngüyü tamamlaması gerektiğini hisseder. Ve ancak başkalarını değil, kendini affetmeyi öğrendiğinde ruhu rahatlayacaktır. O, normal gözlerin görebildiğinden daha derine bakma yeteneğine sahiptir. Onun sezgisi sadece bir his değil, ruhunun hafızasıdır. Yay burcu sık sık mantıksız ama gerçekçi hissettiren rüyalar görür. Orada kendini eskiden olduğu gibi görür. Gezgin, asker, öğretmen veya vaiz. Ve her biri onda şu anki halinin bir parçasını bırakmıştır. Yaptığı her şey bu eski arayış enerjisiyle doludur. Onun ana görevi bırakmaktır. Dünyayı, insanları, geçmişi değil, gereksiz yere taşıdığı sorumluluk yükünü. Adaletin her zaman mücadele gerektirmediğini, bazen kabullenmeyi gerektirdiğini anlamalıdır. Gücün zaferde değil, kendisiyle barışık olmada yattığını.
Yay, kanıtlarla değil, sessizlikle, olan her şeyin bir anlamı olduğu hissiyle yaşamayı öğrenmelidir. Geçmiş hayatı gerçeğe giden yoldu. Ama bu seferki yolu uyuma giden yol. Ve eğer haklılığını kaybetme korkusu olmadan yaşamayı öğrenirse, o zaman nihayet doğuştan beri aradığı özgürlüğü hissedecek. Çünkü kendini affetmek, sonsuz idealine olan özlemini sona erdirecek anahtar olacak. Ve o zaman ruhu nihayet huzuru hatırlayacak. Dördüncü burç, Başak. Onun yükü görünmez ama kalbi üzerinde bir taş gibi ağır. Geçmiş yaşamında Başak düzenin her şeyden önemli olduğu bir dönemde yaşadı. Görevine, kurallara, ilkelere hizmet etti ve kalbi çığlık atarken bile sessiz kaldı. Onun görevi başkalarını korumak, yardım etmek, kurtarmak ama kendini değil. Ve şimdi ruhu aynı yolu izlemeye devam ediyor. Her şeyi düzeltmek, her şeyi kontrol etmek, her şeyi gerektiği gibi yapmak. Bu sonsuz mükemmellik arzusu karakterinin bir kaprisi değil, bir zamanlar bozamadığı eski yeminini yansıtıyor. Vicdanı yüzünden yaşamasına izin vermediği anların acısını taşıyor. Sevgi yerine görevi, neşe yerine sessizliği, kendisi yerine başkalarını seçtiği anların acısını. Ve şimdi ruhu sürekli saflık arıyor. Sanki zamanla silinmiş bir şeyi lekelemekten korkuyormuş gibi. Başak her şeyi düzenli bir şekilde yerleştirmeye çalışır. Çünkü bir zamanlar dünyası parçalanmıştı ve bir daha bunun olmasına izin vermeyeceğine yemin etmişti. Onun kaos korkusu, güven nedeniyle her şeyi kaybettiği o geçmiş ana geri dönme korkusudur. Spontane olmaktan korkar. Çünkü bir zamanlar bu onun felaketine neden olmuştu. Onun mükemmeliyetçiliği sadece bir özellik değil, bir kalkan. Tekrar hata yapmamak için kalbi sıcaklık istese de soğuk bir zihin seçer. Ama kader derslerden kaçmasına izin vermez. Ve şimdi hayatını düzenini bozan insanlarla karşılaşarak hayatın kalıplara sığmadığını hatırlaması gerekiyor. Başak, geçmişin kontrolle düzeltilemeyeceğini anlamalıdır. Geçmişi sadece kabul etmek mümkündür. Açıklayamadığı bir suçluluk duygusu hisseder. Bu, yakın birini kurtaramadığı geçmişin gölgesidir. Bu yüzden şimdi kalbi yardım etmeye, ilgilenmeye, başkaları için sonsuz çalışmaya çekilir. Hizmet ederek kaybını telafi etmeye çalışır. Ama bu hayatın dersi kendini iyileştirmektir.
Ruhu nadir bir gözlem bilgeliğine sahiptir. Diğerlerinin fark etmediği ayrıntıları görür. Bu onun yeteneği ve aynı zamanda lanetidir. Çünkü ayrıntılarda özü kaybeder. Bu yükü kaldırmak için dünyayı daha geniş görmek, sadece analiz etmek değil, hissetmek de öğrenmelidir. Hata yapmasına izin vermelidir. Çünkü insanlık işte bu hatalarda doğar. Başak, geçmişteki hatalarının ceza değil, deneyim olduğunu nihayet kabul ettiğinde huzur bulacaktır. Onun gücü mükemmellikte değil, kaosun ortasında bile saf kalabilme yeteneğinde yatıyor. Geçmiş hayatının yükü, düzen uğruna kendi ruhunu unutmaktan daha korkunç bir şey olmadığını anladığında ona güç kaynağı olacak. Ve o zaman mükemmel olmayı değil, canlı olmayı öğrenecek. İşte bu, onun gerçek özgürlüğü olacak. Beşinci burç Yengeç. Yengeç, diğer burçlardan daha derin bir hafızaya sahip olan bir burçtur. Kalbinde geçmiş yüzyılların fısıltıları, toprağa değil, ruha iz bırakan hayatların yankıları yerleşmiştir. Bir zamanlar, şu anki doğumundan çok önce, yengeç, başkalarının acısını toplayan ve sessizliğiyle onu iyileştiren kişiydi. O geçmiş yaşamında başkalarını korumak için kendi arzularından vazgeçti ve şimdi, şimdiki yaşamında bu içsel yükten kurtulamıyor. Kimse onu duymasa bile korumak, kurtarmak, bakmak zorunda olduğu bu hissi sürekli içini kemiriyor. Bu burç bilinçsizce kırılmış, acı çekenlere doğru çekiliyor. Kalbi yabancı ruhların çığlıklarını hatırlar ve hayat sakin görünse bile içinde sessiz bir huzursuzluk vardır. Yengeç, geleceğinden korktuğu için değil, hafızasında uzun zaman önce verdiği bir sözün yankısı olduğu için sık sık geçmişe bakar. Yardım etmek, anlamak, kurtarmak. Bu yüzden suçlu olmadığı durumlarda bile suçlu, suçluluk duyar ve kendisine ait olmayan sorumlulukları üstlenir. Geçmiş yaşamlar onda iz bırakmıştır. O, diğerlerinin hayatta kalması için kaybeden kişiydi. Ve bu enerji onu aşağı çekerek kendisine ait olmayan acıyı unutmasına izin vermez. Bu yükte hem güç hem de lanet vardır.
Yengeç, başkalarının görmezden geldiği şeyleri görebilir. Değişiklikleri gerçekleşmeden önce hisseder. Vücudu dünyanın duygularına tepki verir. Sezgileri mantığın götürmediği yerlere götürür. Ama bu aşırı duyarlılık geçmiş deneyimlerin bir devamıdır. Eski hayatında o bir koruyucuydu. Tapınağın değil, insanların kaderlerinin. Işık ve karanlığın sınırında durarak dengeyi koruyordu. Ve şimdi her durumda Yahşe Yengeç bu dengeyi yeniden arıyor, nedenini bile anlamadan. Kalbi barış istiyor ama ruhu barışın her zaman fedakarlık gerektirdiğini hatırlıyor. Zaman zaman içinde garip bir his uyanır. Sanki bir şeyi düzeltmesi gerekiyormuş gibi. Sanki bir yerlerde biri onunun harekete geçmesini bekliyormuş gibi. Bu korku ya da uykusuzluk değil, tamamlanmamış bir görevin yankısıdır. Ve yengeç, kendi kaderini başkalarının kaderinden ayırmayı öğrenene kadar aynı duygulara tekrar tekrar dönecektir. Sebepsiz üzüntüye, kimsenin değer vermediği şefkate, başkalarının dokunmaktan korktuğu derinliğe. Geçmiş hayatı kötü değildi. Fedakarlıktı ve bu yüzden şimdi yengeç, eskiden başkalarını sevdiği gibi kendini sevmeyi öğrenmek zorunda. Bu burcun insanları genellikle yüzyılların deneyimini yansıtan gözlere sahiptir. Konuştuklarından daha fazlasını görürler. İnsanları sözleriyle değil, aralarındaki sessizlikle hissetme yeteneğine sahiptirler. Bu da geçmişin bir sonucudur. Eskiden sessizliğe sözlerden daha çok güvenirlerdi ve bu yüzden şimdi ruhları en ufak bir enerji hareketine bile tepki veriyor. Ancak bu duyarlılık Yengeç burcunu kabuğuna çekilmeye zorluyor. Çünkü dünya genellikle daha derine bakanları kabul etmeye hazır değil. Geçmiş hayatının yükünden kurtulmak için Yengeç burcunun herkesi kurtarmaya çalışmamayı öğrenmesi gerekiyor. Bu zordur. Çünkü derinlerde o zaman kurtaramadığı kişilerin anısı yaşıyor. Bu hayattaki her başarısızlığı eski yaraları açar. Sanki yara yeniden canlanıyormuş gibi. Ancak başkalarının duyguları için değil, kendi ruhu için yaşamaya başladığı anda karmik döngü kapanacaktır. Onun gücü fedakarlıkta değil, acıyı sevgiye, korkuyu ilham haline dönüştürme yeteneğinde yatıyor. Geçmiş ona bir başka armağan daha bıraktı. Yaşam döngülerini hissetme yeteneği.
Bu yüzden yengeç ne zaman başlaması, ne zaman beklemesi gerektiğini içgüdüsel olarak bilir. O, bazen büyüyen, bazen kaybolan ama her zaman geri dönen ay gibi yaşar. Bu, bir zamanlar kaybı deneyimleyen ve şimdi yeniden doğuşu takdir eden ruhunun ritmidir. Ancak unutulmamalıdır. Geçmiş bir çapa olmamalıdır. Yengeç onu kendi güç kaynağı haline getirebilir. Ona ait olmayan şeyleri bırakmayı öğrendiğinde gerçek hafiflik gelecektir. Sonsuz borç hissi ortadan kalkacak ve onun yerine sakin bir güven duygusu gelecek. Ruhu fırtınadan sonra kıyı gibi yenilenecek. O zaman misyonunun başkalarının acısını çekmek değil, başkalarına sevgi ve kabullenme yoluyla eve dönüş yolunu bulmayı göstermek olduğunu görecek. Çünkü yengeç, karanlıkta yolunu kaybedenler için ışık olmak nasıl bir şey olduğunu hatırlayan kişidir. Ve diğerleri gelecekte anlam ararken, o bunu kalbinde zaten bilmektedir. Onun yükü bir ceza değil, yüksek bir misyonun hatırasıdır. O, insanlığın deneyiminin taşıyıcısı, acıyı güce dönüştüren bir şefkat yumağıdır. Ve yengeç, geçmişin artık onu yönetmediğini, sadece ona, ona öğrettiğini anlatsadığında, sonunda her zaman olması gereken kişi haline gelecektir. Kendini kaybetmeden başkalarını ışığa götüren bir ruh.